Erciyes Üniversitesi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Kayseri Üniversitesi adı altında kurulmuştur. Gelişimini hızla sürdüren Erciyes Üniversitesi, bin dokuz yüz doksan üç yılından itibaren civar illerde kurduğu fakülte ve yüksekokullarla hizmetlerini yaygınlaştırmış, Bozok Üniversitesi, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi ve Kayseri Üniversitelerinin temelini oluşturmuştur. Kuruluşunun kırk birinci yılını kutladığımız Erciyes Üniversitesi, günümüz itibariyle on dokuz fakülte, yedi enstitü, bir yüksekokul, iki meslek yüksekokulu ve otuz dokuz araştırma ve uygulama merkezine sahip olup bin kırk iki öğretim üyesiyle faaliyetlerini etkin bir şekilde sürdürmektedir. Yerli ve yabancı iki bin iki yüz yirmi bir araştırmacı kadrosuna sahip olan Erciyes Üniversitesi'nin yerli ve yabancı elli bir bin dokuz yüz yirmi sekiz öğrencisi bulunmaktadır. Erciyes Üniversitesi iyi bir eğitim kurumu olmak hedefini de koruyarak kendisine öncelikli olarak bir araştırma üniversitesi olmayı hedef olarak belirlemiş ve politikalarını kararlılıkla uygulayarak bu misyonda önemli gelişmeler sağlamıştır. Erciyes Üniversitesi, başarılı ve alanında lider bireyler yetiştiren, araştırma ağırlıklı, yenilikçi ve topluma sağladığı hizmetlerle örnek bir yükseköğretim kurumu olarak ülkemizde ve dünyada önde gelen üniversiteler arasında yerini almıştır. Erciyes Üniversitesi iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerini belirlemiş olarak dünyanın ilk on ekonomisi arasında yer almak isteyen ve Büyük Türkiye hedefine hızla ilerleyen ülkemizin itici güçlerinden birisi olmayı amaç edinmiştir.
Kayserimizin gözbebeği Erciyes Üniversitesi bu noktada rüştünü ve başarısını ispat etmiş müstesna bir kurumdur.
Erciyes Üniversitesi ortaya koyduğu toplum yararına Ar-Ge vizyonuyla uyumlu olarak sahip olduğu güçlü araştırma altyapılarıyla ön plana çıkmakta ve bu kapsamdaki yatırımlarını kararlılıkla devam ettirmektedir. Üniversitemiz eğitim, öğretim ve topluma hizmet boyutunu da üst seviyede tutarak içinde bulunduğu şehre ve bölgeye önemli katkılar sağlamaktadır. Son yıllarda yükseköğretim kurumlarının kalitesi giderek artan bir oranda tartışılmaya başlanmış ve bunun sonucunda üniversiteleri performanslarına göre derecelendiren çok sayıda sıralama sistemi ortaya çıkmıştır.
Erciyes Üniversitesi bu kapsamda ulusal ve uluslararası sıralamalarda önemli bir yer edinmiş ve bu pozisyonunu kalıcı ve sürdürülebilir hale getirmek suretiyle önemli bir başarı göstermiştir. Erciyes Üniversitesi, dünyanın en saygın sıralama sistemlerinden birisi olan ARWU sisteminin dünyanın ilk beş yüz üniversitesi arasında yer alma potansiyeli bulunan üniversiteler listesinde iki bin on yedi yılında Türkiye'den ilk sırada, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılında ise ikinci sırada yer alma başarısı göstermiştir. Erciyes Üniversitesi, dünyanın önde gelen bir diğer sıralama sistemi olan Times'ın elli yaş altı Dünya Üniversiteleri iki bin on dokuz sıralamasında iki yüz elli bir üç yüz bandında yer almış, Times Dünya Üniversiteleri sıralamasında ise Türkiye Üniversiteleri arasında sekizinci sırada, devlet üniversiteleri arasında ise beşinci sırada yer almıştır. Aynı sıralamada üniversiteler otuz bir bilim alanındaki başarılarına göre de değerlendirilmiş ve Erciyes Üniversitesi otuz bir alanın yirmi altısında yer almak suretiyle ülkemiz üniversiteleri arasında ön sıralarda yer almayı başarmıştır. iki bin on yılında kurulmuş olan Genom ve Kök Hücre Merkezi Yaşam Bilimleri alanında on üç farklı bölümü barındıran Türkiye'nin en büyük araştırma merkezidir. Erciyes Üniversitesi Aşı Merkezi, Kırım-Kongo kanamalı ateşi hastalığına karşı koruyucu aşının faz bir çalışmaları tamamlanan dünyadaki ilk merkezdir. Erciyes Üniversitemiz tarafından kovid on dokuza karşı geliştirilen yerli Turkovac aşımızın preklinik çalışmadan faz iki sonuna kadar tüm aşamaları Erciyes Üniversitemizde başarıyla tamamlanmıştır. Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi, İlaç Araştırma Merkezi ile Nanoteknoloji Araştırma Merkezleri, kapsamlı ve kritik araştırma faaliyetlerinin sürdürüldüğü alanların sadece birkaçıdır. Yüksek katma değerli teknolojik araştırmalara, girişimcilik faaliyetlerine ve sanayi ile işbirliklerine büyük önem veren üniversitemiz, Erciyes Teknopark'ın ana ortağı ve yöneticisidir. Kurulduğu günden itibaren başarılı çalışmalar yürüterek, bölgenin en büyük ve hızla gelişen teknoloji geliştirme bölgesi olan Erciyes Teknopark, gelişmekte olan teknoparklar kategorisinde üst üste üç yıl birinci sırada yer almıştır. Ülkemizde başlatılan yükseköğretim yeniden yapılandırılması çalışmaları kapsamında araştırma üniversitesi olarak belirlenen üniversiteler, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanmıştır.
Şimdi sizlere araştırma üniversitesi olarak tespit edilen on üniversitemizi alfabetik sıraya göre açıklamak istiyorum.
Ankara Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Erciyes Üniversitesi.
Bu kapsamda Erciyes Üniversitesi de araştırma üniversitesi olarak seçilmek suretiyle Ankara, İstanbul ve İzmir gibi büyük şehirlerin dışında Anadolu'dan seçilen ilk ve tek üniversite olma başarısı göstermiştir. Üniversitemizin araştırma üniversitesi olarak nitelendirilerek ülkemizin ilk on üniversitesi arasında yer almış olması memnuniyet verici olmakla birlikte bu durum üniversitemize ve mensuplarımıza da önemli sorumluluklar yüklemiştir. Bundan sonraki dönemlerde de üniversitemizin araştırma kapasitesinin artırılarak daha ileriye taşınması için kurumsal politikalarımız katılımcı ve stratejik yönetim anlayışıyla sürdürülecek ve yüksek katma değerli araştırmaların teşvik edilmesi, farklı kesimlerle işbirliğinin artırılması, uluslararasılaşma ve kurumsal süreçlerde sürdürülebilir bir yüksek kalite düzeyinin sağlanması kurumsal önceliklerimiz olacaktır. Erciyes Üniversitesi, Büyük Türkiye hedefine hızla ilerleyen ülkemizin itici güçlerinden birisi olmayı amaç edinmiştir.